Bugün birileri ne yapmaya çalışıyor biliyor musunuz? La ilahe illallah demek yeter, Muhammedun Resulullah'a gerek yoktur diyorlar. Böyle bir insan, affedersiniz, müsveddeleri var. Halbuki bakın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam nedir dediği zaman ne buyuruyor? Allah'tan başka ilah olmadığına inanmak bir, ondan sonra benim Allah'ın elçisi olduğuma inanmak. Bu da İslam'ın birinci şartıdır. O zaman bir adam sadece la ilahe illallah dese, Muhammed'in Resulullah'a kabul etmese bu adam Müslüman olmuyor. Birileri işte Yahudiler, Hristiyanlar da cennete girecektir deyip hani diyalog miyolog var ya, işte buradan e, yol açmak için la ilahe illallah yeter, Muhammed'in Resulullah'a gerek yoktur diyorlar. Demek ki İslam için, Müslüman olmak için hem la ilahe illallah diyeceksin, Allah'tan başka ilah yoktur, hem de Muhammed'in Resulullah diyeceksin. Yani peygamberin Resulü olduğunu ne yapacaksın? Kabul edeceksin. Bir adam dese ki ben Allah'ı kabul ediyorum ama peygamberi kabul etmiyorum dese, haşa, bu adam Müslüman olamaz. Hani sokak röportajı yapıyorlar ya, İslam'ın beş şartını soruyorsun gençlerimize. Maalesef İslam'ın beş şartını bilmeyen gençler var. Belki bilse de içini bilmeyen, yani kelime-i şehadet nedir, manası nedir, namaz ne demektir? Bunları bugün hani bizim talebeliğimizde Efendi Hazretlerimizin bize talebelere öğrettiği bir şey vardı. İman İslam Risalesi. İşte bak bu hadisten alınmıştır bu. Küçük böyle bir risaledir. Şöyle küçük. Talebeler ilk geldiği zaman bu öğretiliyordu. İman İslam Risalesi. İmanın şartı, İslam'ın şartı, işte abdestin farzı, guslün farzı, bunlar her Müslümanın bilmesi gereken şeylerdir. Bu beş tane İslam'ın şartını bilmeyen, bunları kabul etmeyen Müslüman olamaz. Bir adam namaz kılmayabilir, gevşeklik gösterebilir ama namazı kabul etmezse Müslüman olmaz. Bak namaz kılmazsa Müslüman olmaz demiyoruz. Çünkü namaz kılmazsa gevşeklikten dolayı o yine Müslümandır ama gevşek bir Müslümandır. Çok büyük sıkıntı çekecektir namazı kılmadığı için. Ama namazı kabul etmezse adam zekatı kabul etmiyor. Nasıl? Ya diyor ben kazanacağım da niye başkasına vereceğim? El aleme vereceğim diyor. Aynen böyle diyor. Yani el aleme niye vereceğim diyor. Orucu kabul etmiyor. Ya bu nedir diyor, aç kalıyorsun diyor. Beri taraftan orucu kabul etmiyor. Ya diyor aç kalıyorsun, bizi aç bırakıyorsunuz diyor. Beri taraftan da doktora gittiği zaman doktor ona şey verdiği zaman, diyet, perhiz verdiği zaman vay be ne bilgili doktor diyor. Bunu Allah-u Teala bin dört yüz sene önce söylemiş. Ondan sonra zekat bu şekilde, hac bu şekilde. Bunları bir adam yapmasa dinden çıkmaz, İslam'dan çıkmaz. Ama inkar etse, kabul etmese dinden çıkar. Allah korusun. Çok tehlikeli yani. Bakın burada çok acayip işte. Ya bu imanın şartlarını çoluğumuza, çocuğumuza, gençlerimize öğretmemiz gerekiyor. İnsanlara bunları öğretmemiz gerekiyor, anlatmamız gerekiyor. Her Müslüman iş yerinde arkadaşına, iş yerinde çalışan arkadaşlarına, işte saat onda çay var, on çayında, öğle arasında gel bakalım kardeşim, yeni bir iş, iş yerine birisi gelmiş olabilir. Gel bakalım kardeşim, iki dakika seninle bir çayın benden bugün dersin. Saat onda poğaça yiyorlarsa misal dersin ki bugün poğaçam benden, çayım benden, öğle yemeği benden.
Ve şu imanın şartını bir beraber bir müzakere yapalım dersin. Yok yok, haberleri yok. İnanın bilmiyorlar insanlar yani. Ha biz elhamdülillah böyle yani hocaların, bu derneklerin, işte bu vakıfların, medreselerin, alimlerin etrafındayız. Dışarıyı kendimiz gibi zannediyoruz. Herkes böyle biliyor ama bilmiyorlar. Adam diyor ki biz diyor onların İsa'sını kabul ediyoruz diyor Hristiyanlar için. Onlar da bizim Muhammed'imizi kabul eder belki diyor. Bakın biz peygamberlere inandık ama biz İsa Aleyhisselam'a inandık ama nasıl inandık? Peygamber olarak inandık. İsa Aleyhisselam'a haşa Allah'ın oğlu diye ne yapmadık? İnanmadık. Bu kafir olur. Dinden çıkar. Peygamberimize de haşa öyle diyen, peygamberimize de Allah'ın oğlu diyen, yani peygamberimize de ilahlık veya başka bir vasıf, abduhu ve rasuluhu iki vasıfın üstüne çıkan o da dinden çıkar. Onun için peygamberlere iman ama nasıl iman? Adam diyor ki biz Hristiyanların inandığı İsa'ya inanıyoruz. Biz Hristiyanların inandığı İsa'ya aleyhisselam inanıyoruz ama Hristiyanların inandığı gibi inanmıyoruz. Biz Allah'ın bir kulu ve peygamber olarak inanıyoruz. Bütün peygamberlere böyle. Adem aleyhisselam da böyle, peygamberimiz de böyle, İsa aleyhisselam da böyle, Musa aleyhisselam da böyle. Peygamberlere böyle inanırız. Kitaplarına iman. Allah'ın gönderdiği kitaplara iman. yüz tane sahife ve dört tane de kitap olarak Kuranı Kerim, Tevrat, İncil ve Zebur olarak kitaplara iman ettik. Ve diğer peygamberlere verilen suhufa, sahifelere biz ne yaptık? İman ettik elhamdülillah. Peki kitaplara iman ettik ama şu andaki Yahudilerin ve Hristiyanların şu andaki Tevrat ve İncil'lerine iman ettik mi? Etmedik şu andakilere. Çünkü bunlar nedir? Tahrif olunmuştur. Mevla öyle buyuruyor. Yuharrifûnel kelime an mevâdi'ihi. Cümleleri, kelimeleri yerinden değiştirdiler, tahrif ettiler diyor. Şu andaki İncil'e, şu andaki Tevrat'a inanmıyoruz. Allah'ın Musa Aleyhisselam'a indirdiği, Allah'ın İsa Aleyhisselam'a indirdiği, Allah'ın Celle Celaluhu Davut Aleyhisselam'a indirdiği şekildeki Tevrat'a, İncil'e inanıyoruz. Şu andaki değil. Kuranı Kerim, elhamdülillah Kuranı Kerim muhafaza edilmiştir. Tahrif edilmekten tahrif çalışmaları olmuştur. Kuranı Kerim'in şu ayetleri fazladır, şu ayetleri buraya uymuyor, bu ayetler böyle, affedersiniz. Kuranı Kerim'e hala günümüzde bile geçenlerde yine birisi çıktı işte Kuranı Kerim'de bu olur mu, şu olur mu diyerek Kuranı Kerim'e itiraz, Kuranı Kerim'in ayetlerini değiştirmek, bu çağa uymayan ayetlerini Kur'an'dan çıkaralım diyenler olmuştur. Ama Allah-u Teala Hazretleri Kuranı Kerim'i kıyamete kadar muhafaza edeceğini söylüyor ve muhafaza etmiştir elhamdülillah.
هو الله الذي لا إله إلا هو.